Değişik bir soru tipi var karşımızda şu an. Diyor ki burada. Şimdi burada Göktuğ diye biri varmış. Çizimde bir yanlışlık yapmış. Koordinat düzleminde fonksiyonun eksenleri diyor iki ve üç seçilirse, yani şöyle seçilirse diyor ki şöyle bir şeymiş. Eğer bire dört seçilirse, yani burası seçilirse de şuymuş. Tamam. Şimdi ben buradan nasıl bir şekilde ilerleyebilirim? Ya aslına bakarsanız fonksiyon gene aynı. Atıyorum böyle yaptın diyelim ki. Yani ha bire dört olmuş, ha ikiye üç olmuş. Burada mesela tepe noktası falan aynı olmuş olacak. O zaman tepe noktası üzerinden gidelim. Eksi b bölü iki a yaparsam buradan eksi eksi on iki bölü ikiden altı olmuş oldu. Nitekim şurada da eksi eksi iki bölü ikiden bir olmuş olacak. Peki buraya bir verirsek ne olmuş oluyor? birin karesi eksi iki artı dörtten üç oldu. Yani bire üç noktasıymış tepe noktası. Burada da altı koyalım yerine. otuz altı eksi yetmiş iki yani eksi otuz altı artı otuz iki eksi dört. Yani buranın da altıya eksi dört noktası olmuş olacak. Şimdi bundan sonrasını şurada göstereyim ben size. Bakın iki ve üçü seçersek koordinat düzlemimiz bu oluyor. altıya eksi dört demiştik ya. altıya eksi dört de dördüncü bölgede olur. Yani şu sarıya boyadığım kısımda olur. Aynı şekilde bir de bire üç noktasından bahsediyorduk. Bu sefer de koordinatlarımız bire dört olacak. Şimdi bire dördü mavi renkle göstermiş oldum. bire üç dediğimizde neresi olacak? O da birinci bölge olacak. Yani şu kısım. Peki bu ikisinin kesiştiği yerler neresi? Evet, tam da şurası işte. Bu kısım. Demek ki parabolün tepe noktası burada bir yerde olacak. Biz rastgele bir tane çizelim. Tamam, şöyle bir tane çizmiş oldum. Noktalarımız neydi? altıya eksi dört ve bire üç. Tam noktalarımız bunlar zaten. Şimdi sarı için altıya dört demek şöyle bir şey oluyor. Evet, sarı için altıya eksi dört bu. Bir de şu mavi için bire üçü yapalım. Evet, bunu da yapmış olduk. bire üç burası da. Bundan sonra da ne yapacağız? Bakın şurası bir ise o zaman burası da birdir. Yani buraya bir diyebilirim. E abi şurası altı idi. O zaman şu kısma da beş kalmış olacak değil mi? Buraya da beşi yazdım. Sonrasında burası üçmüş. Şurası da eksi dörtmüş. Yani dört birim uzak olacak. O zaman buraya üç, buraya da dört yazabilirim uzunluk olarak. E abi demek ki o zaman dörde üç dedik. Tamamı yedi. Şu kısım yedi olmuş olacak. Burası da beşmiş. Bizden istediği de zaten buranın alanı değil mi? Kenarları beşe yedi olan dikdörtgenin alanını soruyor. beş çarpı yediden cevap otuz beş olur.